Bölüm on üç, Gökgürültüsü. Elif, Lam, Mim, Ra. Bunlar kitabın ayetleridir. Sana Rabbinden indirilen haktır, fakat insanların çoğu iman etmezler. Allah, gökleri gördüğünüz gibi direksiz olarak yükseltti. Sonra arşa istiva etti. Güneş kesme işareti E ve ay kesme işareti A, kulları için, boyun eğdirdi. Her biri belli bir süreye kadar akıp gitmektedir. O, Rabbinize kavuşacağınıza kesin olarak inanmanız için her işi düzenleyip ayetleri apaçık açıklamaktadır. Yeryüzünü yayıp döşeyen, orada sabit dağlar, nehirler var eden, her türlü ürünü ikişer çift kılan, gündüzü geceyle bürüyen de o kesme işaretidir. Şüphesiz bunlarda, düşünen toplum için deliller vardır. Yeryüzünde hepsi de aynı su ile sulanan birbirine komşu kara parçaları, üzüm bağları, bir kökten ve çeşitli köklerden dallanmış hurma ağaçları vardır. Böyle iken, yemişlerinde onların bir kısmını bir kısmına üstün kılarız. Düşünen toplum için bunda da deliller vardır. Eğer şaşacaksan, onların, biz toprak olduktan sonra yeniden mi yaratılacağız? Demelerine şaşman gerekir. İşte onlar Rablerine küfredenlerdir. İşte onlar, boyunlarına zincir vurulanlardır. Onlar, ateş halkıdır. Orada ebedi kalacaklardır. İyilikten önce hemen kötüyü, azabı getirmeni isterler. Oysa onlardan önce benzer cezalar gelip geçmiştir. Doğrusu insanların zulümlerine karşın Rabbin, mağfiret sahibidir. Rabbinin cezalandırması ise çetindir. İnkar edenler, Rabbinden ona bir mucize indirilmeli değil miydi? Derler. Oysa sen, sadece bir uyarıcısın. Her topluma doğru yolu gösteren biri vardır. Allah her dişinin rahminde ne taşıdığını, rahimlerin neyi eksiltip ve neyi arttırdığını bilir. Onun katında her şeyin bir miktarı vardır. Gaybı da açık olanı da bilen, O, her şeyden üstündür, büyüktür. İçinizden sözü saklayan ile açığa vuran ve geceye bürünerek gizlenip gündüzün ortaya çıkan arasında fark yoktur. İnsanoğlunu arkasında ve önünde takip edenler vardır, Allah'ın emriyle onu koruyup gözetirler. Bir toplum kendi nefislerinde olanı değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez. Allah bir topluluğa kötülük istedi mi artık onun geri çevrilişi yoktur. Onlara Allah'tan başka bir veli de yoktur. Korku ve ümide düşürmek için size şimşeği gösteren, yağmurla yüklü bulutları var eden O'dur.
Gök gürültüsü hamd ederek, melekler de korku ile onu tesbih ederler. Onlar Allah hakkında mücadele edip dururken o, yıldırımları gönderir de onlarla dilediğini çarpar. O, azabı çok şiddetli olandır. Gerçek dua, ibadet yalnızca O'nadır. Ondan başka dua ettikleri, kendilerine hiçbir karşılık veremezler. Durumları, ağzına gelsin diye suya doğru iki avucunu, uzaktan, açan kimse gibidir. Halbuki su, ağzına, ulaşmaz. İşte kafirlerin duası sapıklıktan başka bir şey değildir. Yerde ve göklerde olanlar gölgeleriyle beraber sabah akşam, ister istemez Allah'a secde ederler. De ki, göklerin ve yerin Rabbi kimdir? Allah'tır, de. Onu bırakıp, kendilerine bir fayda ve zararı olmayan veliler mi edindiniz, de. Kör ile gören bir olur mu? Veya karanlıkla aydınlık bir midir, de. Yoksa Allah'a, onun yaratması gibi yaratan ortaklar buldular da, bu yaratma, onlar tarafından, birbirine benzer mi göründü? De ki, her şeyi yaratan Allah'tır. O, tektir, kahhar kesme işaretidir, her şeye galiptir. Allah gökten su indirir, vadiler kendi miktarınca dolar taşar. Sel, üste çıkan köpüğü alır götürür. Süslenmek veya faydalanmak için ateşte erittiklerinizin üzerinde de buna benzer bir köpük vardır. Allah, hak ve batıl için böylece örnek verir. Köpük atılıp gider, insanlara faydalı olan ise yerde kalır. Allah bunun gibi daha nice misaller verir. Rablerinin çağrısına uyanlara en güzel karşılık, cennet, vardır. Onun çağrısına uymayanlar ise, yeryüzünde olan her şey ve daha bir katı onların olsa, kurtulmak için fidye verirlerdi. İşte hesabın en kötü olanı onlaradır. Barınakları cehennem kesme işaretidir, ne kötü bir yataktır. Rabbinden sana indirilenin hak olduğunu bilen kimse, onu bilmeyen köre benzer mi? Ancak akıl sahipleri bunu öğüt alırlar. Onlar, Allah'a verdikleri sözü yerine getirenler, antlaşmayı bozmayanlardır. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi birleştirenler, Rablerinden korkup çekinen, kötü hesaptan korkanlardır. Onlar, Rablerinin yüzünü, rızasını, kazanmak için sabredenler, namazı ikame edenler, kendilerine verdiğimiz rızıktan, gizli ve açık olarak infak edip harcayanlar, kötülüğü iyilikle savanlardır. İşte onlar için yurdun, en güzel, sonucu vardır. A D N cennetleri, girecekleri yerdir, babalarının, eşlerinin, çocuklarının salih olanları da oradadır. Melekler her kapıdan yanlarına girip, Sabretmenize karşılık size selam olsun. Burası, cennet, son yurt olarak ne güzeldir, derler. Allah kesme işareti A verdikleri sözü kuvvetle sağlamlaştırdıktan sonra bozanlar, Allah kesme işareti I ne birleştirilmesini emrettiği şeyleri ayıranlar ve yeryüzünde fesat çıkaranlar, işte lanet onlar içindir. Ve kötü yurt, cehennem, onlarındır. Allah dilediği kimseye rızkını genişletir ve dilediğini de daraltır. Onlar dünya hayatıyla sevinip, şımardılar. Oysa ahiretin yanında dünya hayatı, geçici bir faydadan başka bir şey değildir. Kafirler, ona Rabbinden bir ayet, mucize indirilmeli değil miydi? Derler. De ki, kuşkusuz Allah dilediğini saptırır ve kendisine yöneleni doğru yola eriştirir. İman edenlerin kalpleri Allah'ın zikriyle huzura kavuşmuştur. Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzura kavuşur. İman edip salih amellerde bulunanlar için, tuba, güzellikler ve varılacak güzel bir yurt vardır. İşte böylece seni, kendilerinden önce nice ümmetlerin gelip geçtiği bir ümmete gönderdik ki, sana vahyettiklerimizi onlara okuyasın. Oysa onlar Rahman'a küfrettiler. De ki, o benim Rabbimdir, ondan başka, hak, ilah yoktur. Yalnızca ona tevekkül ettim, dönüşüm de onadır. Eğer okunan bir kur kesme işareti an ile dağlar yürütülseydi veya onunla yer parçalansaydı yahut onunla ölüler konuşturulsaydı, o kitap yine bu kur kesme işareti an olacaktı. Bilakis, bütün emir Allah'ındır. İman edenler bilmiyorlar mı ki, Allah dileseydi bütün insanlara hidayet ederdi. Allah'ın vaadi gelinceye kadar, yaptıkları işler sebebiyle kafirlere ya ansızın büyük bir bela gelmeye devam edecek veya o bela evlerinin yakınına inecek. Allah, vaadinden asla dönmez. Senden önce de nice rasullerle alay edilmişti. Kafirler önce erteledim, sonra da azap ile yakaladım. Azabım nasılmış? Her nefsin yaptığı üzerinde kayım, gözetici olana, bunu yapamayanlarla şirk koşulur mu? Onlar Allah'a ortaklar koştular. De ki, onların isimlerini söyleyin bakayım. Yoksa siz Allah kesme işareti a yeryüzünde bilemeyeceği bir şeyi mi haber veriyorsunuz? Bu açığa çıkan batıl sözlerle mi, bunları ortaklar edindiniz? Fakat kafirler kurdukları tuzakları güzel gösterildi ve, bu onları, doğru yoldan alıkoydu. Allah'ın saptırdığına hidayet eden yoktur. Onlara, dünya hayatında azap vardır, ahiret azabı ise daha çetindir. Onları Allah'tan, azabından, koruyacak yoktur.
Takva sahiplerine vaat edilen cennet kesme işareti in sıfatı şöyledir, altından ırmaklar akar, yiyecekleri ve gölgeleri devamlıdır. Bu, muttakiler için, güzel, sonuçtur. Kafirlerin, kötü, sonu ise ateştir. Kendilerine kitap verdiklerimiz, sana indirilenle sevinirler. Bazı gruplar içinde, onun bir kısmını inkar edenler vardır. De ki, ben ancak Allah'a ibadet etmekle ve ona asla şirk koşmamakla emrolundum. Sadece ona davet ederim. Dönüşüm de O'nadır. İşte böylece Kuran'ı Arapça bir hüküm olarak indirdik. Sana ilim geldikten sonra onların heveslerine uyarsan, ent olsun ki, Allah katında sana bir veli ve koruyucu olamaz. Senden önce de Rasulleri göndermiştik, onları eş ve çocuk sahibi kılmıştık. Allah'ın izni olmadan hiçbir Rasulün bir ayet getirmesi mümkün değildir. Her ecel, süresi, yazılmıştır. Allah dilediğini siler, dilediğini sabit kılar, ana kitap onun katındadır. Onlara vaat ettiğimiz azabın bir kısmını sana göstersek ya da, bu azaptan önce, senin öldürsek, senin görevin ancak tebliğdir. Hesap bize aittir. Bizim yeryüzünün etrafından gitgide eksilttiğimizi görmüyorlar mı? Hüküm Allah'ındır, onun hükmünü reddedecek yoktur. O, hesabı çabuk görendir. Onlardan önce de tuzak kurdular, oysa bütün tuzaklar Allah'ındır, her nefsin ne kazandığını bilir. Kafirler de bilecektir, güzel, akibetin kimin olduğunu. Kafir olanlar, sen Resul olarak gönderilmiş değilsin, derler. De ki, benimle sizin aranızda şahit olarak Allah ve kitap ilmine sahip olanlar yeter.